Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bu videomuzda sınav yayınlarının yayınlamış olduğu T Y T Fizik Soru Bankası'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fizik bilimine giriş test beşte e, kaldık ve bunun sorularını şimdi birlikte çözmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce şundan bahsedelim. Bu çözümünü yaptığımız kitaplara açıklama kısmındaki linkten e, ulaşabilirsiniz. Çevrimiçi dershane öğrencilerine CEVDERS koduyla aşağıdaki siteden bu sınav kalitesindeki kitaplar yüzde yirmi indirimli e, satışa sunuluyor diyelim. Bütün detaylar açıklama kısmında mevcut. Hemen bakalım birinci sorumuz. Yukarıda fizik biliminin diğer disiplinlerle ilişkilerine ait örnekler verilmiş. Buna göre hangi eşleştirme doğru yapılmıştır diye sor-, e, soruluyor. Basınç farkı nedeniyle rüzgar ve yağmur oluşumu. Burada sağ tarafı incelersek fizik ve coğrafya ile alakalı olur. Devam edelim. Gözle görülemeyecek kadar küçük organellerin mikroskopla görüntülenmesi. Burada tıp ve biyoloji verilmiş fakat bu biyolojinin ilgi alanına girecek. Devam edelim. Dokuların ve kemiklerin röntgen aracılığıyla görüntülenmesi. Bu da tıpla ilişkilendirilir diyelim. bir B ile iki C ile üç de A ile, yani doğru cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuz, belirli bir yükseklikten serbest bırakılan bir cismin yere gelme süresi ortamın yerçekimi ivmesine bağlıdır. Sabit ivmeli hareket yapan cisimlerin hızı düzgün artar veya azalır. Bu metindeki altı çizili niceliklerden hangileri türetilmiş büyüklüktür diye sorulmuş. Temel büyüklüğümüz kısa muzlu. Burada süre var, yani zaman. Buradaki zaman temel büyüklük kısa muzun e, z'si. Bu o yüzden olmayacak. İkinci öncül ivme. İvme türetilmiş bir büyüklüktür. Metre bölü saniye kare. Evet, burada iki tane temel büyüklük kullanılmış diyelim. Hız da metre bölü saniye. Bu da türetilmiş bir büyüklük olur. Doğru seçeneğim bu sebeple E şıkkı olur. üçe bakalım. Günlük hayatta karşılaştığımız bazı olaylar aşağıdaki gibi ifade edilmiştir. Buna göre bu olaylar fiziğin hangi alt alanlarıyla ilgilidir diye sorulmuş. bir. Dalga kıran yapılan, e, dalga kıran yapılan limanların taşlarının dalgalar tarafından aşındırılması. Burada bir hareket, sürtünme bahsediliyor. Mekanik e, ilgi alanıdır diyelim. İkiye bakalım. Nanoteknoloji ile üretilen kir ve toz tutmayan duvar boyası. Burada nanoteknolojiyi görüp hemen atom fiziği diye atlamıyoruz. Maddenin kristal yapısını değiştirerek ne yaptık? Kir ve toz tutmayan duvar boyası yaptık. Yani bu da katı hal fiziğine girer diyelim. Güneşi bir günde büyüteç tutulan bir kağıt parçasının tutuşması. Burada büyüteç bizim için kritik kelime. Bu da optikle alakalıdır diyelim. Doğru cevabımız C şıkkı olur diyeceğiz. Dördüncü sorumuza geçelim. Aynı düzlemde bulunan P, R ve S vektörleri şekildeki gibidir. S vektörünün büyüklüğü dört birim olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Bakalım. Birinci öncül P artı S'nin yönü P yönündedir. Şimdi P yukarıya doğru toplamda üç birim, S de iki birim. Bu ikisini toplayacak olursak yukarıya doğru bir birimimiz olur. Yani birinci öncül doğru olur. Burayı şöyle düşüneceğiz. üç eksi iki gibi yukarıya doğru artı bir birim kalır. ikiye bakalım. P ile S vektörlerinin doğrultuları aynıdır. Burada bakacak olursak Y, şurada bir koordinat sistemi çizelim. Burada P ne tarafa doğru gidiyor? Artı Y'ye doğru. S ise eksi Y'ye doğru gidiyor. Burası S vektörü. O zaman bu ikisi Y ekseni üzerinde ve yönleri zıt. Aynı eksen üzerindelerse arkadaşlar bunların doğrultuları aynıdır diyeceğiz. üç. R vektörünün büyüklüğü sekiz birimdir. Burada bize S'nin büyüklüğü dört birim verilmiş. Yani buralar her bir kare iki birim. Bakacak olursak R'de toplamda dört kare ise R'nin büyüklüğü sekiz birim bulunur diyeceğiz. Doğru cevabımız E şıkkı olur diyelim. Beşinci sorumuz, aşağıda fizik biliminin de ilgilendiği bazı olaylar verilmiştir. Buna göre bu olaylarda fiziğin hangi alt dalına örnek yoktur? Bakalım hemen. Atom altı parçacıkları hadron çarpıştırıcısında çarpıştırarak parçacıkların davranışlarını gözlemek. Atom altı parçacıkları kim inceliyordu? Yüksek enerji ve plazma fiziği inceler diyeceğiz. Devam edelim. Kışın demiş, hemen mevsimler aklımıza geldi. Daha okumamıza gerek yok. Ne diyoruz? Burada ısı ve sıcaklıktan bahsediliyor. Devam edelim. Odaların ısınmasında kullanılan kalorifer vesaire. İklimlendirme ile alakalı durumlar termodinamiğin ilgi alanına girecek. Devam edelim. üç. Arabaların virajları güvenli dönebilmesi için gerekli olan azami süratlerin hesaplanması, bir hareket durumu var. Bu da mekaniğin ilgi alanına girer.
Sık kullanılan yapay zekaların geliştirilmesi. Bu da atom fiziğinin ilgi alanına girer diyeceğiz arkadaşlar. Termodinamik, yüksek enerji, mekanik ve atom fiziğini eledik. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Altıncı sorumuz, Formula bir aracının yarışlarını sunan bir spiker yayın esnasında yukarıdaki bilgileri vermiş. Buna göre spikerin verdiği bilgilerdeki birimlerin S I birim sistemindeki karşılıkları aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım ne denilmiş? Burada zaman verilmiş iki dakika. S I birim sisteminde zamanın birimi saniyedir. Yani bir saniye olacak. Hava sıcaklığı Celsius verilmiş. Sıcaklığın birimi ne olacak arkadaşlar? Kelvin. Uzunluk verilmiş. Uzunluğun birimi de metre olacak. Saniye, Kelvin, metreyi arıyorum. Doğru cevabım B seçeneği olur diyelim. Yedinci sorumuz, eskiden rastlantı sonucu ya da kişisel çalışmalarla elde edilen bilimsel bulgular ve buluşlar günümüzde daha çok bilim araştırma merkezlerinde yapılan çalışmalar sonucunda elde edilmektedir. Bu bağlamda bilim merkezleri birçok bilim insanının ekip çalışması ile hedeflenen sonuca kısa sürede ulaşmasını sağlamaktadır. Yukarıda e, bilim araştırma merkezlerinin faydalarından bahsedilmiş. Aşağıya bakalım. Buna göre aşağıdaki bilim araştırma merkezlerinden hangisi Türkiye'de üniversitelerde yapılan bilim araştırmalarını desteklemek amacıyla kurulmuştur? Aselsan askeri telsizle haberleşme için kurulmuştur. Bu sebeple A seçeneğini eliyorum. E S A bir kere Türkiye'de değil, Avrupa'nın Uzay Araştırma Merkezi elendi. TÜBİTAK aradığımız cevap. Burada Türkiye'de bilim araştırmalarını desteklemek amacıyla kurulmuş, C seçeneği ama diğerlerine de bakalım. TENMAK diğer adıyla TAEK, Türkiye Atom Enerji Kurumu. Bu da Türkiye'yi e, nükleer politikalarda Avrupa ülkelerine yetiştirmek amacıyla kurulmuş ve onların önüne geçmek için kurulmuştur diyelim. D seçeneği elendi. NASA da Avrupa'nın uzay araştırma merkezidir diyelim. Sekizinci sorumuza bakalım. Fizik evrende gerçekleşen olayları anlamaya ve açıklamaya çalışan temel bilimlerdendir. Fizik bilimi farklı alt dallara ayrılır. Buna göre demiş, yukarıdaki açıklamaları yapılan durumları fiziğin alt dalları ile eşleştirdiğimizde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Aurora, burası arkadaşlar optikle genellikle sık karıştırılır fakat buraya ne diyeceğiz? Elektrik ya da elektromanyetizma, elektrik ve manyetizma diyeceğiz. Sebebi nedir? Burada ışık kırılmaz arkadaşlar. Parçacıklar dünyanın manyetik alanıyla etkileştiği için yüklü parçacıklar e, böyle bir görüntü oluşturur. Burada lazerlere bakacak olursak lazerler yüksek enerji ve plazma fiziğine girecektir arkadaşlar. Hubble teleskobu teleskop optiğin ilgi alanına girer. üç boyutlu olarak tasarlanmış sanal bir nesnenin polimer, kompozit, reçine gibi malzemelerden ısıl veya kimyasal işlemden geçirilerek üretilmesini gerçekleştiren cihazlara üç D yazıcılar denir. üç D yazıcılar da fiziğin ilgi alanına girer. Bu da atom fiziğinin ilgi alanıdır. Bakacak olursak optik, atom fiziği, yüksek enerji ve elektromanyetizma mevcut. Fakat A şıkkı mekanik yok diyeceğiz. Bu soru çözüm videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Diğer soru çözüm videolarında görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.